Yünümüzü tanıtalım. Evet. Bu direktmen bizim koyunumuzun üzerinden aldığımız yünümüz. Bu yünümüzü ilk olarak aşama olarak temiz derede bir güzel yıkanır. Yıkandıktan sonra bunu bu yün tarağından, yani eski babaannelerimizin, anneannelerimizin yaptığı, nenelerimizin yün tarağında taranır. Yün tarağından tarandıktan sonra bunun ismi cehre. Bu cehrede eğriliyor. Ama bu halıyı örmek için iplerin isimleri var. Mesela eriş, halının tezgahı kuruluyor ya, onu erişle yapıyorlar. Çini argacı. Çin halıya ilme vurulan ipliğin ismi. Argaç da ilme vurulduktan sonra aradan geçiriyorsun. Onu kirkitle heveliyorsun. Ondan sonra o aşamayı geç. Tabi argacı iki kez geçiriyorsun. Bir boş geçiriyorsun, bir çubuk verengele diyoruz. Verengeleyi kaldırıp baskıyla geçiriyoruz. İki defa argaç geçer bunun arasından. Argacı geçirdikten sonra petrüzlük diyorduk. Eskiden öyle ablalarımız ördükleri zaman hep bir de petrüzlüğü geçirir, ağır hevelerle bu petrüzlüğü vururlardı. Vurduktan sonra kesim aşamasına gelir. Yani bir sırayı makasla kesip bitiriyor. Bu kadar Kafkas halısının örgü şekli. Ama şimdi kaybolmuş.
Kafkas halısı.
Asıl Kafkas halısı yani. Bu mesela diyelim ki bunlar koyunun kendi renkleri. Şimdi gri renk diyorlar ama eskiden göğüş derlerdi. Annelerim, işte babaannelerimiz. Bu ana rengi. Yani çoğu şeyi kendi renkleri. Şu kırmızı renkler falan da eskiden mesela diyelim bu kırmızı renk beyazı boyalardı. Ama boyayı da yapmak için de mesela diyelim onu kelef yaparlardı çini. Onu bir gün limonlu suda beklet ama tuzlu, limon tuzu suyunda bekletirlerdi bir gün önceden. Ertesi gün tandırı biliyordur yöremizin. Evet. O tandırı kallayıp kaynamış büyük maya kazanları olurdu. Onun içinde su kaynatırlardı. Mesela diyelim hangi boya yapılacaksa onun içine atıp belirli bir saat kaynatıyorlardı o ipliği. Ondan sonra mesela çıkartıp halının rengine göre kullanıyorlardı. Yine Kafkas halımız, bugün ördüğümüz yine halılarımız, kıyafetlerimiz var. Mesela eski kilimden yeleklerimiz yapılmış. Şuradan gösterebilirsiniz. Bunlar da ganefçelerimiz. Eskiden sedir minderleri, yastıkları olurdu. Bunları direkt böyle üzerine çekerlerdi sedir olarak. Yastıkların üzerine. Bunlar da yine eskiden heybeler olurdu dedelerimizin atların üzerine.
Şu halıyı da.
He? Bu da yine Kafkas halısı. Bunun örneğinin adı Adiler. Mesela bu çömçe eğlen, bu yıldız, bu gelin boğan. Gelin boğan da böyle bir şey. Hani kaynanası gelin bu şeyi örüyormuş. Demiş ki işte sen bunu öremezsin yani kaynana buna iddia edince gelin de bunu örmeyince çok ağırına gitmiş, kalkmış kendini intihar etmiş. Ondan adı gelin boğan kalmış.
Şu mu?
Evet. Gelin boğan modeli.
Bu ne anlama geliyor?
O yıldızdır. Bu da çömçe yeleni diyorlar. Çömçe.
Hepsinin bir anlamı var yani.
Evet yani tabii her ilmenin bir anlamı. Hatta böyle bir şey vardı, mani de vardı eskiden ablalarımız diyorlardı ki halı da örüyoruz, halı bitmiyor şu Müslümanın malı. Yani. Öncelikle Kafkas halısının yapıldığı ilk temel kaynak yünümüzdür. Yünümüzü ilk önce eski nenelerimizden kalma yün tarağında tarardık bunları. Bunu bu şekil yapıyoruz. Bunun ismi filte. Taradığımız zaman bunu filte olarak kullanıyoruz. Filteyi teşiyle cehrede eğiriyoruz. Mesela Kars'ın diyelim ki ne yapacağız? Çin, eriş, argaç. Eriş halının hani askı yapılan yerine erişle yapılıyor. Argaç ise o çinle örülüyor, argaçla aradan geçme yapılıyor. Heveyle, kirkitle, kirkitle argaç heveleniyor. Heveyle de petrüzlük yapılıyor. Mesela petrüzlüğü aradan geçirip heveyi böyle hızlı vurduğun zaman halının ilmekleri olduğu gibi içine oturuyor. Ondan sonra kesme aşamasına göre mesela önce yün tarağından taradığımız zaman bunu cehrede eğiriyoruz.
Ya buraya koydunuz.
Cehrede eğiriyoruz. Şey olarak. Cehre. Bunu bu şekilde eğiriyoruz. Şey olduğu zaman bu cehrenin buradan çıkan ip şekline de düpçe diyoruz. Kısmı da iyi. Bu da teşi.
Dizine.
Teşiyle de şöyle.
Yapabiliyorsun da.
Evet, teşiyi yapıyorum.
Tabii tabii.
Genelde nenelerimiz yapardı.
Ben de eski Kafkas kızları olduğum için yöremizin bütün özelliklerini taşıyorum. Bunu çin eğiririz. Yukarı yaptığımız şey çin olur. Aşağıya böyle yaptığımız zaman çini kalınlaştırıp aşağıya yaptığımız büktüğümüz zaman da argaç oluyor halının. Eskilerden kalan, nenelerimizden kalma. Yani gerçekten eskiden çok emekle yapılan şeylerdir.
Burada yine el değirmeni var.
Evet. Bulgur. Kaynatılmış şeyden, buğdaydan. Şimdi, yok, bu normalde bulgur da olur, kabuk da olur şimdi.
Bu kaynatılmış bulgur.
Kaynatılmış bulgur. Biz bunu kavurga yaptık getirdik. Şimdi kavut olur buna. Sonra da bu şekil olur.
Ya eskiden yarmayı, bulguru hepsini bunda yaparlardı. Kavutluğu. Şunu alalım.
Şal kaftan.
Şal kafkan.
Kaftan evet. Bu üstünün yeleğini de ben örmüşüm de yelek ona ait değil. Yelek daha yeni. Ama elbise çok eski. Motifler Türk motifleri. Çengelli, gelin boğa.
Yo yo, otur otur. Ayakta.
Üstünde de kofik. Onlar önce altındı hep. Onlar kaybolunca onlar da öyle diktik.
Şunun geçmişi 100 yıl vardır. Daha da fazla olabilir. Kök boya. Eskiden yani dağlardan toplanan taşların üzerinde boyalar oluyor ya. Onlardan yapılmış bir ürün. Yani asla boya vermez. Renginde asla solma olmaz. Olduğu gibi doğaldır. Her motifin ayrı bir özelliği var. Yani gelin kaynana tartışması, işte böyle koç boynuzudur. Bilmem hepsinde farklı farklı şeyler var. Yün çoraplarımız onlar.
Keçi.
Hı hı. O da keçeden yapılmış. Eskiden kilim vardı. Koç boynuzu dediğimiz bir desendir. İşte usta öğreticilerimiz tarafından kesilip, biçilmiş, ölçülmüş, yelek olarak uygulanmış. Şu da dediğim gibi bu da bir halı. Kök boyadan yapılmış. Bunun geçmişi de vardır bir 100 yıl ya da 80 yıl. Asla yani boya kullanılmamıştır. Taş üzerinden alınmış şeylerle, malzemelerle boyanmıştır. Kök boyadan yapılmıştır.
Evet.
Şunlar bizim kilimden yapılmış, eskiden oluşmuş kilimlerimiz. Geri dönüşüm olarak değerlendirdik biz bunları. Kestik, çanta yaptık heybe şeklinde. Konu nedir? Geçmişimiz kaybolmasın, geçmişten günümüze gelen eserlerimiz. Şu bir halı, yastık da diyebiliriz, normal sandalye örtüsü de diyebiliriz. Öyle kullanabiliriz, değerlendirdik. Ama doğal boyalardan yapılmış, taş boyalarından yapılmış, doğal boya. Bu ürünümüz bir yelek. Dediğim gibi eski bir kilimden kesilerek, kalıp çıkartılarak dikilmiş bir yeleğimiz kaftan olarak. Şurada yün çoraplarımız var. Dediğimiz gibi ayrı ayrı motiflerimiz var. Motiflerin hepsinin ayrı bir değeri var. Gelin kaynana tartışması diyelim, baldız görümce tartışması diyelim. Hepsinin ayrı bir değeri var.
Onlar hepsi bir şey ifade ediyor ya.
Aynen, aynen hepsinin bir geçmişi var. Yün, evet arkadaki keçe.
Arkadaki keçi demiş. Kim?
Şu da kilim. Fazla kalan iplerden yapılmış bir kilim.
Bu yörenin motifleri değil mi?
Aynen, hepsi Kars'ın. Bu da dediğim gibi işte küçük bir parça halı kök boyadan yapılmış. Bunun da geçmişi var 80 ya da 90 yıl. Öyle geçmişten geleceğe değerlendiriyoruz işte.
Evet, bugün de Cumhuriyetimizin 100. Yılı nedeniyle bu sergiyi açtınız.
Evet, evet, Cumhuriyetimizin 100. Yılı nedeniyle bir anma töreni olarak sergimizi açtık.
Bunları tanıtıyorsunuz vatandaşlarımıza.
Evet, evet, evet. Geçmişteki sanatımızı bugünümüze taşıdık.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Siz sağ olun.
Mesela köyde bizim koyunlarımız falan var. Amcalarımın özellikle öyle fazla ki 100-200 koyunları var.
Tamam ben.
Onu koyunun bizim burada kırkım zamanı var. Mesela ne zaman? Haziran. Önceden ama bu iki defa kırkılırdı. Çünkü neden? Kafkas halısı yapılırdı yani. Şimdi o 6. ayda kırkılan koyunların yünü çöplerde ve ateş verip yakıyorlar. Hani ben bir yöre çocuğu olarak çok üzülüyorum. Benim annemler mesela eskiden diyelim ki halı yapılacak. Diyelim Haziran'da başlarda yününü, erişini, argacını o yün yetmediği zaman yataklardan yün çıkarıp yaparlardı. Ama şimdi o yünün hiç değeri kalmamış diyorum ya. Yani herkes çöpe atıyor. Ateş verip yakıyorlar. Yani neden bu yünlerimiz kullanılmasın?
Tabii.
İşte köylü de ister istemez her şeyden uzaklaşıyor.
Çok önemli bir konuya temas
Evet, çok önemli bir konu. Yani bunları değerlendirelim. Mesela ben yardımcı olurum her konuda. O yünlerin değerlendirmesi, evet, yün yastık, yorganlar yani.
Yün yastıklar, yün yorganlar daha sağlıklı.
Şimdi diyorlar romatizmamız var da ayaklar. Ya sen yün döşekte yatmıyorsun ki, tabii öyle olursun.
Doğru.
Ben mesela kendim yün döşekte yatmasam hasta olurum. Sıcacık içimle gömülüp yatacaksın.
Siz nerede, nerelisiniz?
Ben Kars merkezde eğitimciyim de kendim Arpaçay Ağcaqala köyünden hani doğma büyüme İncesu'ya da evlendim, eşim İncesu, Susuz İncesu.
İsminiz neydi?
Gülsün Yağdıran.
Gülçin Yağdıran.
Yağdıran.
Burada usta öğreticisi.
Ha, evet, halk eğitimde usta öğreticiyim.
Sizin yaptığınız şu halılar değil mi?
Evet,
Şimdi yapmadım ben bu halıyı ama yıllar önce.
Hı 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 hı.
Mesela ablalarımla birlikte yaptım.
Anladım. Hı hı.
Hatta bu halılardan elimizde var. Satmak istiyoruz. Afganistan'da çeşme yaptıracağız.
Şimdi böyle tezgahlarınız var mı bunları yapmak?
Yok, o tezgahlar yok yani şimdi bu.
Şimdi o tarz mesela şu halı üretimi için tezgahınız yok değil mi?
Yok, o öyle tezgahlar yani ben göremiyorum.
Hı
Benim branşım giyim ama halıyı birebir yaparım.
hı.
Yani işin içini biliyorum aslında.
Yaparsınız. Anladım. Ben de size çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Geçmişte olan eskiye ait olan ürünlerimizi şimdi gün yüzüne çıkardığınız için, hala devam ettirdiğiniz için çok sağ olun.
Hı hı. Evet. Evet.
Biz de elimizden gelen desteği size vereceğiz.
Teşekkür ederim. Tamam.
Her zaman kapımız açık sizlere.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.